Yüreklice evlerine gitmeyerek, çocuklarını aylarca görmeyerek hizmet verdiler, hizmet. Zor koşullardan geçiyoruz lafı içinde bulunduğumuz süreci tanımlamaya yetmiyor arkadaşlar. Biz de burada onların adını sonsuza dek yaşatmayı amaç edindik. Her bir ağacımıza onların adını vereceğiz. Her hafta sonu geleceğim, o isimler orada duruyor mu bakacağım. Size de sevgili hemşehrilerim, sevgili Atakumlar, burayı, bu parkı o kırk iki şehidimizin anısına temiz tutun. Temiz tutun. Onlar sizi görüyor, görüyor olacaklar. Onlar sizi izliyor olacaklar. Bu parka girerken de onların adına bir Fatiha okuyun. Çıkarken de.
Bugün burada yaptığımız bu etkinlik acılı ailelerin acısını elbette dindiremez. Ancak onların yüzünde ufak bir tebessüm oluşturmak bize yetecektir.